Ne haber?
Alo?
Benim ben.
O yüzden alo diyorum zaten.
Ders çalışıyordum. Dedim bir arayayım, halini hatırını sorayım. Ne de olsa ilk günün. Rahat mısın? Değil misin? Bir derdin var mı?
Sağ olun, iyiyim.
Alıştın mı yerine?
Hemen. Sanki uzun süredir burada kalıyormuş gibiyim.
Güzel, sevindim. Çalışanlarımın rahatı ve huzuru benim için çok önemlidir. Ben öyle akşam saatlerinde sürpriz telefonlar edebilirim, hazırlıklı ol.
Peki.
Peki ne?
Ne?
Peki Naz Hanım. Alışacaksın tabii, daha ilk günün. O yüzden mazur görüyorum.
Çok anlayışlısınız Naz Hanım.
Ne kadar sessiz sakin bir akşam değil mi?
<laughs> Siz evde değilsiniz galiba.
Aradın mı kız arkadaşını?
Hayır.
Aa, bunu da ben mi hatırlatacağım sana Tarık? Ara kızcağızı, meraklanmıştır şimdi. Zaten gurbet ellerde.
Gurbette değil o. Kendi vatanında.
İnsanın vatanı sevdiğinin yanıdır. O şimdi sevdiğinden uzak. Demek ki gurbette. Ara, benden de selam söyle. Merak etmesin. Belgin Hanım bu yurt dışına çıkış işini çözer çözmez seni ilk uçakla yollayacağız vatanına.
Benim vatanım burası.
Aa, sen beni dinlemiyorsun galiba. Ne dedim ben? İnsanın vatanı sevdiğinin yanıdır dedim.
Benim vatanım burası.
Bir sıkıntın olursa çekinme, ara.
Peki Naz Hanım.
İnanmıyorum sana Hulusi. Ben seni doktorda sanıyorum. Vahi'nin evinin müştemilatında şoförle banyoda buluyorum.
Vallahi bakmıyordum Belgin.
Baksaydım bir de. Çabuk söyle, ne işin vardı orada?
Tarık'ı arıyordum Belgin. Ve de bulmama çok az kalmıştı.
Tarık.
Evet.
Vay beylerde.
Evet. Belgin, çok acayip bir şey öğrendim. Duyunca inanamayacaksın.
Neymiş?
Bizim Tarık'la Naz.
Bizim Tarık'la Naz ne?
Bilmiyorum, o kadar öğrendim.
Kimden öğrendin?
Çok güvenilir bir kaynaktan. Hiç uğraşma, kim olduğunu hayatta bulamazsın. Bana da söyletemezsin.
Ay Sadri mi?
Evet. Bu sefer çok yaklaştım Belgin. Sana söz, bulacağım o zibidi ayağına getireceğim. Hayatımın tek amacı bu Belgin. Bana şu anda oğlunu bulacaksın, karını da ayağına getireceksin, onu mutlu edeceksin. Ama karşılığında bankana vereceksin desinler, gözümü kırpmadan veririm.
Bankayı.
50 şubesini gözümü kırpmadan veririm. Gerekirse Vahi'nin evinin önünde kamp kuracağım Belgin. Sadri doğru söylüyorsa o zibidiyi elbet bir gün enseleyeceğim. Yalan söylüyorsa vereceğim Ayşe'yi francalıcıya.
Ne?
Boş ver. Ben izninle bir elimi yüzümü yıkayıp yatacağım. Yatacağım. Yoruldum bugün Belgin. Bu zibidi çok yoruyor beni, çok. Of.
Bu şimdi vahilerin evinin önüne kamp kurarsa Tarık'ı bulur. Bulunca ortalık karışır. Demek ki Belgin iş başa düştü. Hadi.
Oğlum Hulusi. Bu ne yakışıklık be oğlum. Bekle beni İtalya, geliyorum. Şuraları bir toparlayayım. Belginimin gözüne bir gireyim. Benissimo Felicita. Ama o zamana kadar bekle beni kanepe.
Hulusi'ciğim. Sana temiz havlu getirdim.
Sağ ol canım, yeni sildim.
Hulusi. Düşündüm de.
Ne düşündün hayatım?
Tarık yüzünden kendi hayatımızı yaşayamaz olduk canım.
Ne?
Her şeyimiz Tarık'a endeksli. Onu bulursan şöyle olacak. Böyle olacak. Olmazsa olmayacak. Oysa bizim aşkımız Tarık ötesi bir aşk.
Ne?
Bırakalım Tarık'ı, kendi hayatımızı yaşayalım. Bulmuşsun bulmamışsın umurumda değil. Ben Tarık'ı değil, Hulusi'mi istiyorum. O evlendiğim deli dolu uçar adam. Ben o adama aşık oldum. O adamla evlendim. Söylesene biz evlenirken Tarık mı vardı?
Yo.
O zaman şu andan itibaren Tarık için harcadığın zamanı benim için harcamanı istiyorum. Tarık Mark umurumda değil. Şu anda tek istediğim sana sarılıp uyumak Hulusi.
İyi de kanepeye iki kişi sığamayız ki.
Aa, boş ver kanepeyi. Koskoca yatağımız boşuna mı duruyor? Canım.
Yani ben odama girebilir miyim?
Ama Tarık'ı kapıda bırakarak.
Tarık mı? O da kim? <laughs>
İyi uyudun mu diye soracak herhalde. Ne düşünceli kız olmuş ben görmeyeli. Alo? Alo?
Duymuyorsun galiba, zil çalıyorum.
Duydum.
O zaman unuttun galiba. Zil hemen buraya gel demekti. Biraz unutkanlık var anlaşılan.
Yok, unutmadım.
O zaman emirlere itaatsizlik var. Ama tabii arada da Belgin Hanım'ın hatırı var. Ama bir yere kadar. 5 dakika içinde arabada ol.
Bir günün bir gününü ne zaman tuttu ki?